Merhaba arkadaşlar, Tarifi Mümkün YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel değişik bir yelek modeliyle karşınızdayım. Küçük küçük motiflerden oluşan. Ben bunu internetten gördüm, yaptım. Ve bu yelek internette yedi yüz sekiz yüz T L arası gidiyor. Ben kendim yaptım. Bunun hırkası da oluyor, uzun kollu. Ve ben bunu böyle uzun tunik gibi yaptım. Daha da kısa olabilir, daha da uzun olabilir, kollu da olabilir. Ee, böyle üç renkten yaptım. Siyahla çerçeve şeklinde, yani ana rengi siyah. Ve bu e, kırk altı kırk sekiz bedene denk geliyor. Kendime göre büyük yaptım böyle. Şimdi kızıma yapacağım. O da kızım da şöyle şu renklerden istedi. Ve ben bunlardan da motifler yaptım. Şöyle birkaç tane. Size de şimdi bir tane motifin yapılışını ve montele, yani şöyle takılmasını göstereceğim inşallah. Ee, kanalıma abone olup yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum ve daha güzel modellerle inşallah karşınızda olacağım. Şimdi hemen bir tane motif yapıp başlayayım. Şu maviden öreyim. Açık renk. Daha güzel görünür. Bunlar hepsi alize ipler, ince. Tığ ile. Tığım da dört numara, güzel örülüyor. Bunlar hepsi alize. Rengarenk, siz de istediğiniz renklerden yapabilirsiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, önce zincirle başlıyoruz. sekiz tane zincir. sekiz tane zincir. Hemen baştaki zincirle bunu böyle yuvarlak haline getirdim. Şu kalan ipimi de içinde kaybedeceğim. Böyle zincirin içinde kaybediyorum. Tekrar bu kalan iple uğraşmamak için üç, dört, beş tane zincir çektim. Şuraya ikili trabzan yapıyorum.
iki zincir, tekrar ikili trabzan. Bu böyle sekiz tane yuva olacak bundan. Yine iki zincir, ikili trabzan, iki zincir, ikili trabzan diye bu şekil sekiz tane yuva olacak. Evet arkadaşlar, sekiz tane yuva yaptık. Yani şu zincirin içine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, iki zincir daha çektim. Şu yandaki trabzanla birleştiriyorum. sekiz tane burada yuva oluştu. Her yuvadan bir yaprak çıkaracağız. Şuradaki gibi. sekiz tane yaprak. Şu yaprakları şimdi yapacağım. Yaprakları yapmam için dört tane zincir çekiyorum. Ve bu trabzanları dört kere de çektiğim için ipimi bakın iki kere doluyorum. bir, iki. Şöyle bir, iki, üç kere trabzanı çekiyorum. En sonunkini çekmiyorum. Bu böyle açık kalıyor. Tekrar iki kere doluyorum. beş tane trabzan yapacağım. Ama en sonları açık kalıyor. Onu hep birden alacağım. Oval bir görüntü yapmak için. Şimdi bu dördüncü trabzanım. Ve beş sonuncu. üç kere de çektim. Bakın arkadaşlar, hepsinin üstü açık yapraklar. Şimdi bunu bir kere de alacağım. Aldım. Bakın oval bir görüntü oldu. Bu bir yaprak. sekiz tane, pardon dokuz tane zincir çekeceğim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Eğer sizin eliniz gevşekse zinciri az çekin. Sıkıysa bir tane fazlalaştırabilirsiniz. Benim elim normal yumuşaklıkta. Ben bu bunları biraz büyük yaptım. Çünkü biraz daha yumuşak ve büyük olsun diye motiflerim. Ama şu yeleğimdekileri biraz sıkı ördüm. Sıkı ördüm. Motiflerim daha küçük oldu. İplerden de kaynaklanabiliyor. Bazı ipler e, orta kalınlıkta, bazıları ince. Şimdi dokuz tane zincirimi çektim. Tekrar iki kere doladım. Yandaki yaprağa geçiyorum. sekiz yaprak yapacağız. Yine böyle üstünü açık bıraktım yaprağın. iki kere doladım. bir, iki, üç kere çekiyorum trabzanı. Sonuncuyu çekmiyorum. iki kere doladım. bir, iki, üç. Bakın üstü açık. üç tane. Dördüncü yapıyorum. Ve beşinci. Yani bu son trabzan. Bakın hepsini beraber şimdi alacağım. Aldım ve iki yaprağımız oluştu. dokuz tane zincir. iki, üç, yedi, sekiz, dokuz zincir. Tekrar üçüncü bir yaprak yapmak için yine arkadaşlar iki kere dolayıp beş tane trabzan yapacağım. Trabzanlarım uzun uzun oluyor. İki kere doladığımız için yapraklarımız uzun ve güzel gösterişli olsun diye. dört. Şimdi bu sonuncu trabzanımız. Bakın hepsini birden aldım. üç tane yaprağı böyle yaptık. Ben şurayı tamamlayıp tekrar size göstereyim. Evet, şimdi sekiz tane yaprağımı ördüm. dokuz tane zincirimi çektim. Şu zincirle böyle ördüm ve buraya dokuz tane sık iğne. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz zincirin üstüne dokuz tane sık iğne. bir, iki, üç. Şuraları dokuzar sık iğne ile tamamlayıp tekrar göstereyim arkadaşlar. Evet, burayı dokuzar sık iğne ile doldurdum zincirlerin üstünü. En sondaki sık iğneyi de buraya pekiştirdim ve bu ipimi koparıyorum. Sonra şu ipimi saklıyorum. Hemen böyle iki tane sık iğnenin içinden geçirip fazlalığı saklıyorum. Sonra bunun üstüne şunlar gibi siyah öreceğim. Bu renkler birbirine yakıştı. Kızım beğendiği için böyle istedi. Benimkilerde pembe var, bej var. Bunda da mor, açık mavi, bej birbirine yakışıyor. Her kıyafetin üstüne gider. Yakışır genç kızlara. Şimdi bir tane siyah zincir çektim. Yani siyah ipten. Sonra bunu şuraya yaprağın üstüne takıyorum. Şu ipimi de kaybedeceğim yine. Şöyle zincir çekeyim bir tane. Bunu saklamak için. Sık iğne ile beraber şu ipimi de içinde saklayacağım, öreceğim. Yani şu mavinin üst tarafında sık iğne yapıyorum çerçeve gibi. O ipimi de içinde saklıyorum. İpi de sakladım. Böyle sık iğne yapıyorum. dokuz tane sık iğne yapıyorum bu mavili sık iğnelerin üstüne. Şu yaprak kısmında burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar yaprağın ortasından, yani biraz şöyle yaprağın ucundan alıyorum. Biraz uzun bir ip. Oraya böyle bir görüntü veriyoruz. Sanki birleşmiş gibi, şöyle birlikteymiş gibi. Sonra tekrar sık iğne.
Şimdi köşesini yapacağım. Şu köşelerim. Bakın. Burada üç tane böyle şu şuralardan birleştirdiğim için şu şurayı oluşturacağım. Yaprağın e, ortada değil de ortadan biraz daha geçti. Mesela dokuz sık iğne ise altı tane sık iğnesini ördüm. üç tane sık iğnesi kaldı. beş tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Yaprağı şöyle çevirip iki veya üç sık iğne bırakıp aradan batırdım, tutturdum. Tekrar çevirip yaprağımı üç tane zincir çekiyorum. Aynı yere batırıyorum. Arada iki sık iğne. Tekrar bir, iki, üç zincir aynı yere batırdım. Tekrar iki sık iğne, zincir, tekrar bir sık iğne. Şu köşeyi oluşturduk. Buralardan birbirine motifler monte edildiği için şöyle. Şimdi ve üç tane zincirimi çektikten sonra aralarda ikişer sık iğne bu köşeyi oluşturduk böyle. Sonra burayı da tekrar üç tane sık iğne yapıyorum. Bu yaprağın üstü böyle oldu. Şunun ortadan, yaprakların ortasından yine şöyle bir görüntü. Tekrar dokuz tane sık iğne. Mavi sık iğnelerimin üstüne dokuz tane sık iğne yapıyorum siyah renkten. Bu siyah bunun çerçevesi oluyor. Yani örgünün anası olmuş oluyor. Motifler renk renk. Siyah olduğu için etrafı her kıyafetin üstüne de rahatlıkla yakışır, giyilir, güzel olur, şık olur. Başka renklerden de yapabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Bu da böyle. Bir yaprak daha bitti. Yandaki yaprağa geçiyorum. Yandaki yaprakta da tekrar şu işlemi yapacağım. Çünkü bu köşeleri oluşturuyor şu işlemler. Bu köşelerden de böyle monte edilecek. altı tane sık iğneyi yapıyorum. üç tane sık iğne bırakacağım. beş tane zincir çekiyorum. Çevirdim yaprağımı. Arada iki sık iğne bırakıp üçüncüye batırıp tekrar bir, iki, üç zincir çektim, çevirdim. Burada dediğim gibi monteleme yerleri.
bir, iki, üç. Tekrar aynı yere iki sık iğne yapıyorum. Şöyle arkadaşlar bir, iki, üç zincir. Tekrar bir sık iğne, sonra yanına devam ediyorum. Burada bırakmış olduğum üç tane sık iğnemin üstünde siyah sık iğneden örüp devam ediyorum. İki tane köşe oluştu. Şöyle göstereyim. Şu köşeleri yaptık. Şu köşelerden çünkü şöyle buraya monte ediliyor. Şimdi ben bu köşeye geldiğimde şöyle bir buraya bir buraya monte edeceğim. Evet, şimdi e, köşeye geldik. beş zincir çekiyorum. Dönüp iki sık iğne bırakıp arada buraya monteledim. bir, pardon, şöyle bir, iki, üç zincir çekip çevirdim. Yine şu köşeleri oluşturmak için arada iki sık iğne var. Tekrar üç zincir çekip aynı yere tekrar iki sık iğne ve iki zincir çekiyorum. üç tane değil, iki zincir çekiyorum. Şuraya monteleyeceğim. Burada da yine köşeleri oluşturmuştum. bir, iki, üç tane burada böyle pimpirik var böyle. Bu baştakini içinden takıp iki zincirimi buraya böyle monteledim. iki zincir daha çekip aynı yuvaya taktım. Şöyle beyazın üstünde göstereyim. Bir sık iğne daha yaptım buraya. Sonra kalan üç tane sık iğnem, onu da siyahla yapıyorum. Şu yaprağımda yine bu ortadan siyah ipimi çıkarıyorum. Şöyle arkadaşlar, şu siyahları böyle görüntü vermek için şu yaprakların üstünden. Sonra sık iğnelerime devam ediyorum siyah renkten. Şu yaprağımın ortasına gelene kadar, yani dokuz sık iğne var. dört tane ördüm. beşinci de iki zincir çekiyorum. Şu, şu yandaki motifimin burada da dokuz tane sık iğnem var. Ortadaki sık iğneden batırdım. Bu ipimi içinden böyle geçir takıp iki zincir daha çektim. Aynı yere batırıyorum. Ve burayı da buraya böyle montelemiş oluyorum. Devam ediyorum. dört sık iğnem kalmıştı. Onu örüp üç, dört.
Şimdi sade köşe yaprağım kaldı. Bu köşe yaprağı da ördükten sonra örüp şuraya monteleyeceğim. Hemen onu da göstereyim size. Çok kolay. Sade anlaşılır yani. Zevkli örmesi güzel. Örüntü gibi de gidiyor renkleri. Çok güzel. Ve bayram şekerini andırıyor. Şimdi sevgili arkadaşlar altı tane sık iğnemi yaptım. beş zinciri çekiyorum. Yaprağımı çevirdim. Motifimi iki tane sık iğne bırakıp üçüncüye batırdım. Batırdım ve bir, iki, üç zincir çekip çevirdim. üç değil. Çünkü monte edeceğim için iki zincir. Şöyle bir, iki zincir. Şu köşedeki pimpirin içinden geçirip iki zincir daha çekip şu beş tane ördüğüm zincirin içine tekrar aynı yuvaya batırıp iki sık iğne daha ördüm. Sonra bir, iki, üç zincir, iki sık iğne daha örüyorum. üç zincir daha örüyorum. Aynı yere batırıp bir sık iğne daha örüp şurada iki tane sık iğnem kaldı, onu da tamamlıyorum. Bu motif böylece bitmiş oluyor. Motif bitti. Bir tane zincir çektim. Bunu böyle kesiyorum. Sonra ipimi burada kaybediyorum. Şöyle sık iğnelerin arasından takıp sonra kestim. Yani ipleri şimdi kaybedersek daha rahat olur. Sonra çirkin görünüm olmasın diye. Böyle sevgili arkadaşlar, şuralar göstereyim size şuralar. Bir daha yaprak motifi taktığımda şuralara takacağım. Eğer bu üstü öreceksem şu yandakileri takıyorum. Ortayı da şu ördüğüm yelekten size göstereyim hemen. Bakın arkadaşlar. Bakın şöyle iyice göstereyim. Şu zincirleri üçer üçer kenarlarda çektiğimde monte ediliyor. Orta böyle, burada güzel bir motif oluyor. Güzel bir görüntü oluyor. Şöyle.
Şu üç zinciri buraya, kenardakileri monte ettiğim için buraya da böyle güzel desenler ortaya çıkmış oluyor. Ben de şimdi bunu bir ön olarak düşünürsek, dediğim gibi bunu sıkı örmüştüm. Bunu biraz daha e, elimi gevşek, yumuşak tutuyorum o şekil. Şöyle bir ön olarak düşünürsek böyle örüntü şeklinde devam edip gideceğim inşallah. Sonra etrafına siyah, bakın böyle direklerle, sonra sık iğne örerek çerçeve gibi dışını tamamladım. Ve ben bunu büyük yaptığım için kol altına da iki motif yerleştirdim. İki motif kol altı. Normalde mesela kızım için yaptığımda bir motif olacak. Şöyle düşünün. Şöyle hemen düzelteyim. Şöyle bir motif. Yani zayıflar için bir motif yeterli oluyor kol altına. Onu siz kendiniz ayarlayın. Yani bu, bu o zaman kırk kırk iki beden falan denk geliyor. Ama böyle olursa kırk dört, yani kırk altı kırk sekiz bedene denk geliyor. Öyle yani. Örülüşü kolay, zevkli. Tavsiye ediyorum. İnşallah siz de örün. Gerçekten e, paha biçilmez değerli. Çünkü emek isteyen bir şey. Maliyeti de var. Ama biz kendimiz dört beş yumaktan şu anda şöyle öreceğim. İki siyah gidecek buna da. Dışına. İki, yani iki buçuk da olabilir. Eğer uzun yaparsam üç de, üç siyah da gidebilir. Ama şu renklerim tüm motiflere yetecektir. Böyle arkadaşlar, tavsiye ediyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.